Ben Altınordu'da oynuyorum, ismim Arda. Pazar günü Anneler Günü. Biz de erkenden kutlamak istedik. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Siz de koca koca adamlar olun. Benim oğlum da torunum da aynı.
Ay teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Anneler Günü kutlu olsun anneciğim.
Çocuklara böyle bir güzel olayı yaşattığınız için çok teşekkürler.
Ee, tabii ki şu anki geleceğimizin çocuklarının e, bize bir e, çiçek vermesi bizi mutlu etti. Altınordu Spor e, Kulübü'ndeki çocuklara teşekkür ediyoruz.
Merhaba Funda Hanım.
Merhaba Furkan Bey.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Nice sağlıkla, huzurla ve evladınızın çok güzel günlerinde e, başarılarla dolu Anneler Günü kutlamak nasip olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam kolay gelsin. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Ay, çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sizler çok kıymetlisiniz bizim için.
Çok teşekkür ederim.
Nice Anneler Günü'ne.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de eşinizin şimdiden Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dilek ablacığım.
Ha hocam. Ay, çok
Anneler Günü kutlu olsun. Anne olmak için illa kan bağına gerek yok.
Hafiz ablacığım. Anneler Günü
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Allah hep birlikte inşallah.
Anneler Gününüzü kutlarız. Nice sağlıkla, huzurla. Şöyle verelim.
Anneler Günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili ablacığım, Anneler Günü kutlu olsun. İnşallah yakında eşim de bu duyguyu yaşar.
İnşallah.
Daha nicelerine inşallah.
Sağ olasın.
Başta Zübeyde Hanım olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Şehit annelerimizin, depremzede annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Anneler Gününüz kutlu olsun.